Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mete. Ee, ve bugün e, Köycraft'tayız yine. Arkadaşlar bakın Karaköy. Buradayız.
Sahil gelmiyoruz. Niye sorar? Buna sahil köyü bitti artık.
Ee, evet arkadaşlar.
Sahil köyü yok oldu.
Ee, Sa Sahil köyünde bitirdik. Aha burada bir tane creeper var.
Ben ben direkt ben direkt yemekleri yağmadım.
Dur dur dur. Kanki beni creeper kovalıyor.
Tamam kovalasın. Creeper'ların de güneşte yanmaması çok kötü olmuş.
Aa! Kaç kaç kaç. Creeper geliyor.
Kesin.
<laughs>
Oğlum öldürsene.
Kanki ama patlar matrar.
Öldür öldür, bir şey yapamaz. Ben vallahi öldürüyorum.
Kan, ka, ka, kanki bu arada Creeper neden patlıyor söyleyeyim mi?
Niye?
Çünkü bizden ka kaçıyor. Patladığı zaman bizden kaçıyor.
Nereye gidiyor? Sonra Allah rahmetine, Allah rahmetine kavuşuyor.
<laughs> Yok sonra şey tahtalı, tahtalı köye gidiyor.
Yok, Allah rahmetine kavuşuyor.
Yok da sonra tahtalı köye gidiyor kanki. Ölüyor yani.
E, aynı şey işte.
He aynı şey mi?
Tahtalı.
He aynı şey mi?
Evet.
He tamam.
Ben, ha ben ne yapacağım söyleyeyim mi? De, şey, demirci evine taşınacağım.
Ha. <laughs> Benim hiç evim yoktu ki zaten. Ben de mi demir evine taşınsam? Ya burada çok fazla köy...
Yok yok kanka, biraz da büyük bir ev buldum. Ama doğru, ben demirci evine taşınacağım. Benim evim çok küçük.
Dur dur e, kanki.
Kanka benim evim büyük.
Arkadaşlar koyuna sokmak için vurdum. Bilerek değil yani sokmak için vurdum da.
Ben, ben evimi yağ.
Şey sokamadım.
Ben de evimi yağmalıyorum.
Kendi evini nasıl yağmalıyorsun? Bir dakika.
Yağmalıyorum.
Ben ekmek yiyeceğim.
Hemen ben crafting table yapayım.
Arkadaşlar bu arada bizim fasulyemiz var burada. Bakın bakır. Bizim fasulye. Ama yenilmiyor arkadaşlar.
Ben yerim dolu. Benim yerim dolu. Yerim dolmuş bir.
Şunu da buraya koyalım. Arkadaşlar bir tane zümrütümüz var. Ya yanlışlıkla Minecraft'tan çıktım ya. Ee, şey ama şimdi tekrardan gir, e, girdim. Ya, açılıyor. Açıldı. Hadi videomuz var. Hadi Minecraft. Hadi video çekiyoruz burada. Hadi Minecraft ya. Burada video çekiyoruz. He. Açıl. He. Tamam. Video çekiyoruz, açılmıyor ya. Video çek.
Kanka ben ben neler yaptım neler bir görsen.
Kanki. Oha ben buzu kırdım.
Kanka, kanka şeyi nereye yaptım söyleyeyim mi?
Kanki ben evi kırıyorum.
Kanka ben, ben, ben şeyi nereye yaptım söyleyeyim mi?
Ben evi kırıyorum kanki. Allah. Bir dakika ellerimizi kırarım.
Kanka ne yapayım? Göbek mi?
Evin dışını kırıyorum ben. Arkadaşlar bakın evin dışını kırıyoruz. Neyse ya bu kadar kırmak yeter. Kırdık bu kadar. Arkadaşlar kartop oynayalım mı? Bakın şimdi ben şey videoyu izle, videoyu izleyenlere atacağım. Siz de bana atacaksınız. Bir dakika ya. Kartopu. Arkadaşlar niye atmadınız? Bana gelmedi. <laughs>
Kanka ben suya düştüm.
Kanki şey videoyu izleyenlere attım. İzleyicilere de ama şey bana atmadılar. <laughs> Kar, kar topu. Bu arada arkadaşlar Minecraft yani oyun Minecraft. Köylü ne haber? Aa buradaki ev boşalmış mı abi?
Kanka ben
Abi çok teşekkür ederim bu ev boşaldığı için ama galiba boşaldı. Hadi çıkalım. Çıkıyorum. Evet, şurada dim.
kanka ben
Kanki e, ben de demirci evine taşındım valla.
ben sanki ben sanki taşınmadım.
Ben demirci evine taşındım.
Sanki ben taşınmadım.
Hı. Ben e, şuraya yatak koydum bir tane. Tamam. Bir tane yatak.
Lanet olsun.
Bir tane yatak koydum kanki.
Ya hayır.
Bu, kan, kanki buraya eşyalarımız, buraya gereksiz eşyalarımı mı koy?
Ya of ya.
Dur, ilk önce bir fırın koyacağım buraya. Buraya fırın koyalım. Tamam. Kanki bir tane fırın koydum arkadaşlar. Buraya e, buraya bunu atalım.
Ya olmuyor.
Bunlar gereksiz eşyalar.
Ben, ben benim de ev yağmurundan vazgeçtim. Ben odun alacağım, ev yağ, ev yağmurlayacağım, odun alacağım.
Ben de gereksiz eşyaları arıyorum. Mesela yanımda kalsın. Tahta kazmayı atalım. Patates yanımda kalsın. Şu tahtayı da atalım. Zümrüt kalsın. Tamam.
Ben ev yağmurunu istemiyorum.
Ya da zümrütü de atalım kanki. Arka, kanki ben evimi yaptım. Köycraft'ta evim bu. Nasıl?
Sanki ben, sanki ben yapmadım.
Kan burada. Bak demirci evine taşınıp yaptım.
Sanki ben yapmadım. Sanki ben yapmadım.
Bak böyle yatak falan var. Güzel değil mi?
Sanki benim, benim elimde yatak yok ha. Sanki hiç yok benim elimde.
Kanki lava girmeyeyim de.
Oğlum yatakta, yatakta kanka ben eskiden nasıl oynuyordum söyleyeyim mi şey Minecraft?
Şöyle.
Kanka <laughs> çok komik, güzel, çok komik bir şeyle oynuyordum. Kanka hiç e, ekipman falan yapmıyordum.
Ya
Direkt odun kırıp odunu baltasız kırıp oynuyorduk.
direkt odun mu kırıyordun? Hiçbir şey yapmıyor muydun? <laughs>
Sadece odun, sadece odun kırıp yapıyordum. Baltayla ekipmanların hiçbirini kullanmıyordum.
<laughs> Kanki ben gereksiz eşyaları sandığıma attım bu arada.
Ay ben ne yaptım söyleyeyim mi? Gizli yerime
Hı. yedi dakika olmuş.
gizli yer yaptım. Kanka ihtiyacım olursa oradan alacağım.
Hı.
Kanka altına da altına da farklı. Ha buz. Kanka böyle kuru buz. Nedir o? Paket buz kırılmıyor değil mi?
Paket buz mu? Paketlenmiş buz mu?
Bak, bak şu, şu buz.
Hangisi? Ha o kanki kırabiliyorsun elinle. Ha yok. E,
Ama kanka kendi kendine erimiyor değil mi o?
aa kanki kazm kanki ka, şey kazmanla kırabilirsin kazmanla.
Erimiyor. Ama e, şey o kendi kendine şey eriyip kırılmıyor değil mi?
Bilmiyorum kanki, ben daha ben onu bilmiyorum. Eridiğin, e, he kanki bir dakika, bir dakika Minecraft'ta buzlar buzlar eriyebiliyor mu Minecraft'ta?
Benim ediyor tabii oğlum.
Hmm, ben erimiyor zannetmiştim Minecraft'ta.
Ben daha yeni yapıyorum.
<laughs> Evet, ben daha yeni öğrendim senden.
Ama benim ev efsane oldu.
Hı. Kanki şimdi ben şeye gidip bakıp neydi adı? Sandığıma bakıp e, pan crafting table'da ne işe yarar var, e, yani ne, ne yarar yapabiliriz ona bakacağım. Bir dakika. Kanki benim dür, e, şey dürbün yapmak için ametist parçası, e, bakır külçesi ve e, bir tane daha bakır külçesine ihtiyacım var dürbün yapmak için.
Yapma oğlum dürbün. Ne işine yarayacak ki dürbün?
Ya e, uzağa yürümeyi işte. Uzağa göreceğim.
Hani, hani işine yaramıyordu dürbün?
Kanki ama e, şey işe yarıyor, işe yarıyor. Ametist
Oğlum ben de bakayım, ben de belki yaparım.
e, kanki ametist e, şey bu, e, blo yani ametist mağarasını bulmalıyım benim. Aa, arkadaşlar on dakika oldu. Aa, arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Bir sonraki bölümde başka bir köyden başlayacağız galiba.
Belki ama belki. Ya sonra baş.
Evet, belki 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 başka bir köyden başlayacağız. Yanlış dedim. Belki arkadaşlar.
İki tane ametist, iki tane şey ametist bloğuna, iki tane de bakır, bakır külçesine lazım, bir tane de ametist bloğuna.
Evet evet. Aha, arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Köycraft'ın. Arkadaşlar görüşürüz.
Sana bakır külçesi nasıl yapacağız?